Bu bölümde de bazı basit metin işlemlerinden bahsedeceğim. Bir önceki videoda zaten metinlerden genel anlamda bahsettim. Neyin metin, neyi matematiksel işlem olduğunu Python nasıl algılıyor bunlardan kabataslak söz ettim. Biraz daha geliştirelim. Mesela ekrana bir şey yazdırmak istiyorsunuz. İşte metin eşittir selam yazdırdınız. Şimdi print fonksiyonunda bunu yazdırırken herhangi bir matematiksel işlemde yapabilirsiniz. Mesela metin çarpı on dediğim zaman bu şu anlama geliyor. Bu bir metin işlemi. Evet, zaten metin değişkeni olduğu da belli. Bir yazı. Bu yazıyı on ile çarpıp ekrana yazdır demek. Bakalım ne yapıyor? Bakın on ile çarpıp yazdırdı. Mesela bunu yüz ile çarp desem yine yüz ile çarpıp ekrana yazacak. Bakın yüz kere yazdı. Yani böyle bir işlem de yapabiliyorsunuz. Peki bakın çarpma işlemi, özellikle metinlerde çarpma işlemi Python'da çok büyük bir kolaylık. Başka yazılım dillerinde ben buna karşılaşmadım açıkçası. Bu çok kolayıma gelen bir işlem. Mesela şöyle de yapabilirsiniz. Selam yazdınız ve arkasına da bir boşluk bıraktınız. Tekrar çalıştırdınız arkadaşlar. Ne yapacaktır Python? Selam boşluğu yüz kere yazmış olacaktır. Peki buraya kadar tamam. Diyelim ki şöyle bir işlem yapıyorsunuz. Metni tekrar tanımlıyorum. Eşittir. Selam boşluk. Hatta boşluğu burada yapmayalım. Artı tek tırnakla yapalım boşluğu. Tamam. Artı Ahmet. Yanına da çarpı otuz yazalım. Sonra da ekrana print metin yazdıralım. Bakalım nasıl bir işlem yapacak arkadaşlar. Bakın selam boşluğu da koydu. Arkasına Ahmet'i otuzla çarptı. Yani burada matematiksel bir işlem yapmış gibi oldu fakat şuna dikkat edin. Yaptığım işlemi bakın metin birleştirme işlemlerini kullandım artı. Sadece çarpma işlemine özel olarak bunu yapabilirsiniz. Fakat çarpma yerine ben buraya artı yazsaydım iş karışırdı. Nasıl karışırdı? Ya sen burada matematiksel işlem mi yapıyorsun yoksa bir metin işlemi mi yapıyorsun? Bakın hata verecek. Niye? otuz bir yazı mı sayı mı? Bu bir sayı. Sonuçta sen burada bir toplama işlemi mi yapıyorsun diye düşünecektir arkadaşlar. Ee, böyle bir işlemde hata verir. Fakat çarpma işleminde çarpma işlemi direkt bunu otuz kere yaz olarak algılar arkadaşlar. Buna dikkat edin. Ekleme daha yapalım. Mesela otuz değil de sadece üç kere yazdıralım. Tamam, çalıştırdığımızda zaten selam Ahmet, hatta boşluk Ahmet'i yazdıralım. Selam Ahmet, Ahmet, Ahmet artı diyelim. Ee, boşluk bugün hava çok güzel yazdım. Artı E, şöyle yapalım. Öyle değil mi yazıp arkasına da çarpı beş yazdım. Şimdi böyle ard arda işlemleri de yapar arkadaşlar. Sadece şunu yapmayın. Yani şöyle gelip şuraya artı yazarsanız, artı üç yazarsanız bunu matematiksel bir işlem olarak algılar. Fakat kontrol Z'ye basıp geriye aldım. Böyle bir işlemi direkt yapar. Ne yapar? Mesela selam Ahmet Ahmet Ahmet, bugün hava çok güzel, öyle değil mi? Öyle değil mi? Bunu da beş kere yazdı. Peki bu işlemi de bu şekilde algılamış oldum. Bu defa da şöyle bir işlem yapıyorum. Mesela print yazıyorum. beş yazıp artı, bakın çift tırnak içerisinde beş artı dört yazdığımda bunlar çift tırnak içerisinde olduğu için metin olarak algılayacaktır. Doğal olarak ekrana elli dört yazacaktır. beş dördü birleşik yazacaktır arkadaşlar. Bu ard arda bir işlem yapmış oldum. Artı eğer şöyle bir şey yaparsam, mesela artı bir dersem, bu sefer yine dediğim gibi matematiksel işlemini, metin işlemini algılayamadığı için hata verecektir burada gördüğünüz gibi. Evet, bu yüzden bunu geriye alıyorum. O zaman şöyle yapabilirsiniz. Yani hepsini çift tırnak veya dediğim gibi tek tırnak içerisinde de yapabilirsiniz. Bunların hepsini metin olarak yan yana birleştirir arkadaşlar. Tekrar metinler üzerinden düşünelim. Mesela ekrana bir şey yazdınız. Ee, bugün hava çok güzel yazdınız. Sonra e, Enter'a basıp mesela bir satır aşağı almak istiyorsunuz. Enter'a bastığınızda Python otomatik olarak şöyle bir işlem yapar. Enter'a bastığım anda, yani şöyle düşünün. Tam buraya kadar yazdım. Gördüğünüz gibi e, yazma işlemini yaptım. E, ve sonra da bugün dışarı, şöyle yapalım. Dışarı çıkmak istiyorum yazdınız. Sonra da gelip mesela bunu bir satır aşağı almak istediğinizde Python otomatikman tırnağı kapattı. Tekrar tırnak açtı. Böyle bir şey yaptı. Tamam, olabilir. Problem değil. Bunu ekrana yazdırdığımız zaman ne yapıyor? Yan yana yazıyor gördüğünüz gibi. Ama ben bir satır aşağı almak istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? Mesela şuradaki boşlukları, şu çift tırnakları silip, şöyle tek tek silelim. Buradaki çift tırnakla buradaki çift tırnağı sildiğimde bakın bu sefer de kod hatası veriyor. Yani böyle bir kod yazamazsın diyor. Aynı satıra yazmak zorundasın diyor. E doğal olarak burada bir hata oluştu. Yani bu yazıyı bakın gördüğünüz gibi böyle bir işleme izin vermiyor arkadaşlar. Çalıştırmak istediğinizde de zaten hata verecektir. Böyle bir durumda ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle yapacağız. Eğer bir satır aşağı almak istiyorsanız yine olduğu gibi yazın, fakat aşağı satır almak istediğiniz şeyin önüne ters slash ve n yazmanız gerekiyor.
Bu özel bir karakter. Bakın farklı renkte gösterdi özellikle. Buna dikkat edin. Çalıştırdığım anda bakın bir satır aşağı yazdı. Bu new line yani yeni satır anlamına geliyor. Peki şunu da yapabilirsiniz arkadaşlar. Birden fazla satırda metin yazmak istiyorsanız mesela eşittir metin yazdım. Birden fazla satırda yazdırmak istiyorsanız çift tırnak veya e, tek tırnak kullanmayın. Üç tane çift tırnak kullanın. Bakın üç tane çift tırnak veya üç tane tek tırnak. Bakın şu araya istediğinizi yazabilirsiniz. Selam herkese yazdınız. Enter'a bastınız. Bakın herhangi bir sıkıntı yapmıyor. Bugün hava güzel yazdınız mesela. Bakın ekrana metni yazdırmak istediğimde print metin yazdım ve çalıştırdığım anda gördüğü gibi yazıyor. Bakın nasıl gördüyse öyle yazıyor. Mesela şuraya boşluk bıraktım. İşte bir daha enter'a bastım. Ee, işte herhangi bir şey kırk elli altı yazdım vesaire. Gördüğü gibi direkt yazar arkadaşlar. Yani birden fazla satırda kullanacaksanız her satırın arasında ya new line işareti kullanırsınız, bu kodu kullanırsınız veya direkt üç tırnakla başlayıp üç tırnakla bitirirsiniz, direkt yazarsınız. üç tane tek tırnak da olabilir arkadaşlar. Eşit yazdım. bir, iki, üç. üç tane tek tırnak. Selam. Enter'a bastım. Herkese yazdım. Burada da metini yazdırdığımda ben bunu kopyalayıp buraya yazdırıyorum. Bakın bunu da kabul eder. Gördüğünüz gibi Python'da demek ki birden fazla satıra işlem yapmak istiyorsanız o zaman bunu yapacaksınız. Tabii şurada çok önemli arkadaşlar. Bunu özellikle unutmayın. Ekrana herhangi bir şey yazmak istiyorsanız siz mesela not almak istiyorsunuz ekrana. Şunu yapın. Şöyle mesela şu araya herhangi bir yere not yazıyorum. Ben buraya not yazıyorum. Yazıyorum diye yazdım. Yazıyorum yazdım. Şimdi önüne şu işareti koyduğunuzda, diyez işareti koyduğunuzda bunu bir sizin bir notunuz olarak algılar ve bunu bir kod olarak algılamaz. Burada herhangi bir işlem yapmaz. Gördüğü gibi bunu atlar. Yani burada siz sadece not almak istiyorsanız böyle önüne diyez işareti koyarak çalıştırın. Bakın çalıştırdığım anda bununla ilgili hiçbir işlem yapmaz. Yani not almak istiyorsanız bu şekilde yapın. Bu notu şuraya da yazabilirsiniz arkadaşlar. Kesip herhangi bir kodu arkasına da yazabilirsiniz. Hiçbir problem olmaz. Hatta boşluk bırakarak arkasına yazalım. Yine burada herhangi bir problem olmaz. Fakat problem şurada olur. Kodların önüne yazarsanız bakın o kodu da diyez işaretinin önü, arkasında olduğu için onu kod olarak görmez. <clears throat> Bunu şu anlamda da kullanabilirsiniz. Mesela şöyle bu dursun. Mesela bazı kodları iptal etmek istiyorsunuz ama silmek istemiyorsunuz. Mesela ekrana bunu yazdırması, mesela şu son işlemi yaptırması. Ne yaparsınız? Önüne bir diyez işareti koyarsınız. Doğal olarak bu kod olmaktan çıktı, bir nota dönüştü. Not olarak orada duruyor. Bakın en son şu işlemi yapmayacak. Çalıştırdığımda selam herkese yazmadı ekrana. Gördüğünüz gibi bu işlemi yazdırmadı. Şu kodu yapmadı. Yani ben bunu bir not olarak yazdım. Ee, kod olarak değil. Ben kendim buraya istediğimi yazabilirim. Fakat şuna da dikkat edin arkadaşlar. Diyez işaretinde e, istediğiniz notu yazabiliyorsunuz. Fakat bir satır aşağı indiğinizde devam etmez. Bakın gördüğünüz gibi devam etmiyor. Birden fazla satırda not almak istiyorsanız arkadaşlar o zaman şöyle yapın. Üç tane çift tırnağı kullanın. Buraya istediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. İstediğiniz her şeyi yazabilirsiniz. Kaç satır aşağı inseniz problem değil. Çok satıra yazı yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi herhangi bir problem yapmayacaktır. Çalıştırdığınızda gördüğünüz gibi bununla ilgili hiçbir işlem yapmıyor. Burada tabii şuna da dikkat edin arkadaşlar. Biz burada mesela yukarıda bir işlem yapmıştık ya, mesela burada da üç tırnak kullandık. Not yazmak için de üç tırnak kullandık. Fakat ben şunu yapmadım. Mesela ekrana bunu print yap dediğimde doğal olarak bunu yazdırır. Bunu bir mesela kod olarak değil de mesela bunun önüne ben print yazdım, parantezi açtım ve en arkasında da print'i kapattım. O zaman ekrana bunu yazar. Fakat ben bunu herhangi bir kodun içerisinde kullanmazsam, bunu herhangi bir komutla yazdırmazsam doğal olarak bu ekrana sen böyle bir not yazmışsın, ben bununla ilgili hiçbir işlem yapmıyorum diyecektir Python. Aradaki fark bu. Buna dikkat edin arkadaşlar. Yani şu şekilde de not alabilirsiniz. Tek satıra yazacaksınız önüne diyez işareti. Birden çok satıra yazdı, e, not alacaksanız üç tane çift tırnak veya üç tane tek tırnak. Bakın şunu da kabul eder. Bu da bir nottur. Gördüğünüz gibi. Herhangi bir şey yapmayacaktır bunlarla ilgili arkadaşlar. Metinlerle ilgili yapacağımız birçok işlem var arkadaşlar. Mesela print en son metin olarak atadığımız değişken neydi bir bakalım. Selam herkese yazdım. Mesela şunu da yapabiliriz. Print yazdığımız anda biz şunu yapabiliriz. Mesela Enter'a bastığımda bir satır aşağı alırım. Şuraya yazayım. Çünkü ben bazen böyle yazmayı tercih edebilirim. Yani direkt içine yazmak yerine böyle şuraya direkt yazmak yerine işte bazen de şöyle yapıyorum. Enter'a basıyorum. Parantezi en aşağı alıyor. Burada herhangi bir kod hatası yok. Metin yazdırıyorum. Şu şekilde bir çalıştırma yaptığımda oluyor. Bazen oluyor ki yani yeri geldiğinde bu şekilde yazdırmak gerekebiliyor. Şimdi metin işlemleriyle ilgili arkadaşlar birçok kod var, birçok fonksiyon var. Mesela bu bir metin değişkeni değil mi? Bu bir yazı. Mesela ben buna nokta upper yazıp parantez açıp kapattığım zaman bu büyük harfe çevir demek. Yani metin diye bir değişken var. Bunu büyük harfe çevir. Sonra da print fonksiyonu bunu yazdır demek. Bakalım ne yapacak? Bakın selam herkese yazdı büyük harflerle. Bakın metinlerle ilgili sayısız kod var. Mesela metin yazıp enter'a bastığımda birçok görüyorsunuz işte yapabileceğimiz kodlar, arkasında e, yazabileceğimiz şeyler var. Yeri geldiğinde bunları kullanacağız. Bahsedeceğim ben bunlardan, bunların ne demek olduğunu. Upper yazıyorum ve işlemi yapıyor. Büyük harfe çevirip ekrana yazdırıyor gördüğünüz gibi. Şimdi bu tür e, dediğim gibi metinlerle ilgili sayısız işlem var. Bunu e, farklı farklı yerlerde de kullanabilirsiniz. Mesela print yazıp ekrana selam yazacağım, değil mi? Fakat ben selam direkt yazma, bunu büyük harfe çevir. Öyle yazdır demek istediğimde çift tırnağın dışına çıkarım ve arkasına nokta upper yazdığımda parantez açıp kapattığımda bakın upper noktaya bastıktan sonra up, U'ya bastım, upper çıktı. Tab tuşuna bastığımda tamamladı. Parantez açıp kapattım. Mesela bu da çalışır arkadaşlar. Python'ın zaten kolaylığı da burada. Yani e, çok çok basit bir şekilde bütün bu işlemleri yapıyor. Fakat ben bu işlemi başka bir yazılım dilinde bu şekilde yapamıyorum. Python'da yapabiliyorum. Çok büyük bir kolaylık sağlıyor. Yani normal bir insan konuşması gibi. E, o kadar kolaylık sağlıyor ki yani önünüzü açıyor. O yüzden Python çok tercih edilen bir dil arkadaşlar. Şöyle bir işlem yapmak istediğinizde, herhangi bir şey yazdırmak istediğinizde, dediniz ki mesela tek tırnak içerisinde yazalım. Ee, Ali ve Ahmet'in e, doğum günüdür yazıp şimdi şöyle bir işlem yapmak istediniz. Şöyle tek tırnağı yazarken de biraz sıkıntı yapıyor. Şöyle bir işlem yaptınız diyelim ki arkadaşlar. Burada hata veriyor. Neden? Tek tırnak içerisinde bir yazı yazıyorsunuz değil mi? Tek tırnakla başladım, tek tırnakla bitirdim. Fakat Ahmet'in yazdığım anda burada da tek tırnak kullandım. O zaman Python şunu düşünüyor. Demek ki tek tırnak burada başladı, burada bitti. O zaman ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? Şimdi böyle bir yazı yazmak istiyorum ve tek tırnakla yazmak istiyorum. İşte burada da bir metin hatasıyla karşılaşırsınız. O zaman ne yapacaksınız arkadaşlar? Tek tırnak yerine en dışa çift tırnak koyun. Böylece bakın çift tırnağın içerisinde şöyle biraz çift tırnağı yazabilmek de biraz sıkıntı. Şuraya da tek tırnak koyalım. Böyle bir metni kabul eder arkadaşlar. Yani çift tırnakla başladı. Çift tırnakla başlayan bir metnin içerisinde tek tırnak kullanabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. Bakın çalışacaktır.
Yani ama şunu yapsaydınız mesela aynı şeyi yazdınız veya şöyle yapalım. Bunu yazdırdınız. Çift tırnak yerine tek tırnak kullandınız. Bakın problem çıkaracaktır. Çalıştırmak istediğinizde de burada hata verecektir. Şunu da yapabilirsiniz. Mesela geldiniz. Şöyle bir metin yazdınız. Fakat şuraya çift tek tırnak yerine çift tırnak kullanırsınız arkadaşlar. İşte burada da hata yaparsınız. Bakın çift tırnakla başladı. Demek ki çift tırnağı burada bitirdi. Bundan sonrası kod. Değil mi? Ama hata verecektir. Neden hata verecektir? Ee, herhangi bir şeyin içerisine çift tırnakla başladıysa içinde çift tırnağı tekrar kullanamazsınız. O zaman ne yapacaksınız? En dışına tek tırnak koyacaksınız. O zaman içerideki çift tırnağı kabul eder arkadaşlar. Şunu tekrar çift tırnak yapalım. Bir dakika, şöyle yapalım. Her seferinde e, PyCharm otomatik düzeltiyor arkadaşlar. O yüzden e, yazarken biraz sıkıntı yaşıyorum ama bakın tek tırnakla başlayıp tek tırnakla bitirdim. Araya çift tırnak koyabilirim. Hiçbir problem yapmaz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yazdım. Fakat şurada var. Mesela ben geldim. Aynı işlemi tekrar şuradan kopyalayalım. Ben şunu yazdırdım ama yine de dışına tek tırnak koymak istiyorum. Burada ne yapacağız arkadaşlar? Burada da şöyle bir trik daha var Python'da. Başka yazılım dillerinde de aynısı geçerli. Şunu yapabiliyorsunuz. Eğer buradaki tek tırnak bir kod değilse, yani bunu başlayıp bitiren kod değilse, sadece gördüğün gibi yaz diyorsanız o zaman şöyle bir şey koyun. Önüne e, ters slash koyduğunuzda bu şu anlama geliyor. Bak bu bir şu tırnak o anlama gelmiyor. Yani buradaki tırnakla buradaki tırnak aynı değil. Gördüğün gibi yaz, bunu problem yapma gibi bir anlama geliyor arkadaşlar. Bakın çalıştırdığınız anda herhangi bir problem yapmıyor. Yani içeride, yani çift tırnakla veya tek tırnakla başlayan bir şeyin içerisinde tekrar aynı şeyleri yazdırmak istiyorsanız o zaman önüne ters slash koyduğunuzda hiçbir problem çıkmaz. Sadece gördüğü gibi yazar. Aynı şeyi çift tırnakta da yapabilirsiniz. Hiçbir problem yok. Yani gelirsiniz şuraya. Şuraya çift tırnak koydunuz. Mesela problem yapıyor değil mi? Burada da problem. Çift tırnakla başladıysa buraya çift tırnak koyamazsın. Arkasında problem çıkar. Yani bununla bu aynı fakat bu aradaki sadece gördüğü gibi yazmasını istiyorsanız önüne ters slash koyarsınız. Bakın hiçbir problem çıkartmayacaktır yine. Olduğu gibi çalışacaktır. Bunu da yine yeri geldiğinde bol bol söz edeceğim arkadaşlar. Burada e, ben özellikle bir şeyi anlatırken ilerleyen aşamalarda da unutma ihtimalinize karşı yine tekrar etmiş olacağım arkadaşlar. Hatta bazı noktalarda da şu şu konuları muhtemelen unutmuşsunuz, şunları tekrar edin gibi ifadeler kullanıyorum. Çünkü Python dili hadi deyince öğrendik, bir kere gördüm oldu bitti değil. Sayısız kere uygulama yapmamız gerekiyor ki burada da yapacağız. Mesela siz bir iş görüşmesine gittiniz. Hadi şu kodu yaz dediğinizde yani onu daha önce bir kere gördüm. Ama bir kere görmekle yapamazsınız. Hemen uygulamaya geçiremezsiniz.
Kaldı ki kodları kullanırken birçok kez onun farklı bakış açılarıyla da bakmamız lazım. Bu eğitimde bol bol bakış açımızı değiştireceğiz. Bazen çok basit şeylerle çok karmaşık işlemler yapacağız arkadaşlar. Dediğim gibi Python veya herhangi bir yazılım bilim e, öyle hadi bir sefer gördüm hemen bunu uygulayabilirim gibi bir şey değildir arkadaşlar. Özellikle çok fazla kod var. Algoritma kurabilmeniz lazım, strateji geliştirebilmeniz lazım. O yüzden bu eğitimde bol bol bunlardan da söz edeceğim arkadaşlar. Şimdilik bu videoyu bitiriyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.